Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli dostlar, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Sanat camiası ile alakalı paylaşacağımız ikinci videomuzda Acun Ilıcalı'ya mesajlarımız olacak. Tabii hocam seni dinler mi? Hocam sana ulaşana kadar seni Instagram'dan mı görecek gibi düşüncelerde olanlar olacaktır. Ama biz vazifemizi yapacağız. Değerli Acun Ilıcalı, sen küçüğünden büyüğüne, gencinden yaşlısına tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği bir ünlüsün. Adım atması. Kısaca sen yaparsan olur bu iş abi.